Make, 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 make the ground shake.
Herkese Mor Patates kanalından merhabalar arkadaşlar. Ben Can Polat Yılmaz. Bugün sizlere çekilişle ilgili bir e, konuşma yapacağım arkadaşlar. Öncelikle çekilişimizi otuz abone olduğumuzda ya da yirmi abone olduğumuzda yapacağız arkadaşlar. Çekilişimizin ödülü şu şekilde bir intro kazanmak arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim.
Make, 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 make the ground shake.
Bu şekilde bir intro kazanmak arkadaşlar. Ee, ya da bunun daha değişikleri gibi bir şey. Ee, çekilişe katılmak için şunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mor Patates Facebook kanalımızı beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mor Patates YouTube kanalımızı abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde videolarımız. Ee, bir de şu videoya arkadaşlar şu aşağıdaki yorum kısmına mesela Can Polat yazacaksınız, işte isminizi yazacaksınız. Biz de ona göre oylayacağız arkadaşlar. İşte bu şekilde bunu üçünü yaptıktan sonra kazanmış olacaksınız. Yani girmiş olacaksınız. Biz burada gördüğümüz isimleri ve abonelere bakacağız. Beğenileri de bakacağız arkadaşlar, kimlerin beğenip beğenmediğini. Ona göre katacağız sizi de. Katılımlarınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.